İşte adam diyor ki ateist. Ben diyor Allah'a inanmıyorum diyor. Ben dedi ateistim dedi. Oturduk biraz konuştuk. Ateistlerle de bizim hocalar yanlış mücadele ediyor. Doğru yapanlar da var. Kur'an'dan delil gösteriyor adam ateiste. Ya adam inanmıyorum diyor zaten. İnanmadığı yerden delil mi olur? Kur'an'dan cenneti cehennemi delil göstermeyeceksin. Bilimsel ayetler var. Açın bakın Kur'an'a. Demir ayetini okuyacaksın ateiste. Demir ayeti var Kur'an'da. Allah her şeyden bahsederken yarattık diyor. Yarattık, yarattık, yarattık. Bir yağmurdan bahsederken ne güzel gözlerin var senin hacı abi. Maşallah. Allah nazardan saklasın. <clears throat> Hiçbir şey kaçmaz benden ha. Yakalarım ya. Bir yağmurdan bahsederken bir de demiri anlatırken indirdik diyor. Yarattık demiyor. İndirdik. Ve bilim bunu daha 100 yıl önce keşfediyor. Demir dünyada oluşmamış. Güneşten çok daha büyük, çok daha sıcak bir nova yıldızının patlamasıyla etrafa saçılan maddelermiş demir. Gördün mü? Bunu Muhammed nereden bilecek aleyhissalatu vesselam? Okuma yazması mı var? Demiri nereden bilecek? İki denizin ayrıldığını anlatıyor Allah. Tatlı suyla iki okyanusun Kızıldeniz'de işte bilmem ne, bunu Kaptan Kusto diye bir Fransız adam daha 50 yıl önce keşfetti, 60 yıl önce. Kur'an'da Rahman suresinde yazıyor 1500 yıl önce. Muhammed nereden bilecek onu sallallahu aleyhi ve sellem? Ve Kaptan Kusto bunu görünce Müslüman oldu. Bir de internette o şeye inanmayın. Böyle bir denizin bir rengi başka, bir rengi başka, öyle değil o. O uydurma, orada biri bir şey dökmüş, gemi patladı belki, bilmiyorsun. Hiç belli değil rengi. Şöyle ölçülmüş o basıncıyla. Cihazla bu şuraya geliyorsun, suyun basıncı başka, buraya geçiyorsun başka. Arada diyor perde var. Gözükmeyen bir perde var. O yalan o videolar var, ben görüyorum, gülüyorum onlara. Bizimkiler de hemen atlıyor her gördüğüne. Buradaki suyun basıncı bilmem kaç, buradaki karıştırmıyor Allah birbirine. Bunu Muhammed Aleyhisselam nerede bilecek sallallahu aleyhi ve sellem? Öyle değil mi? Daha çok var böyle Kur'an'da. Biraz sohbet ettik ateist arkadaşla. 2 saat sonra dedi ki lütfen yeter dedi. Şimdi Müslüman olacağım dedi. <clears throat> Aradan bir ay geçti. Aradı beni, kandilimi tebrik ediyor. Dedim seni çakma ateist seni. <laughs> Ulan hani ateistin, inanmıyordun. Anlatmamız lazım. Derdimiz olması lazım.